Evet arkadaşlar, bugün size Clash Royale oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burada bir şey. Dur, kaydırıyoruz. Yaptıkça kaydırıyor. Böyle bir şeyler gelmiş. Bütçesi 400 altın. Bu arada bombacı da var bende. Bir sürü şey var. 100 verirsek 50 veriyor. <coughs> Evet arkadaşlar. 65 diyor. Aramıyoruz. Ama 65'e altın arabiliyoruz ama açamayacağım. Bakın. Gördünüz mü? Bu arada ben bunu kullanabiliyorum. Bakın. Bir ara ben bunu kullandım. Ömür kontrol neyse bak Mini Pekka 6 seviye arkadaşlar. <coughs> 7 seviye için Valkyrie'yi kullanacağım. Valkyrie'yi neye kaldırabilirim? Kaldırdık. Bir tur oyuna giriyoruz arkadaşlar. Bir tur daha sonra 400 oldum zaten. 500 olacağım. Fakat şimdi yolluyorum. Valkyrie'yi de yolluyorum. Bombacı da yolluyorum. Tekrar bunu yolluyorum. <coughs> Uçuruyorum, sıkıntı yok arkadaşlar. Hadi ilerle. Şimdi arkadaşlar bir de Goblin kulübesiyle iskeleti koyacağım. Mezar taşı. Mini Pekka tekrar geliyor. Gelsin. Abo. Dur, dev gelsin bak. Dev. Dev çabuk gel. Koyduk. Şimdi arkadaşlar bombacı koyuyoruz. <coughs> Tamam. Lo. Barkır'ı koyduk. Daha Mini Pekka'yı da koyacağız. Oo. Arkadaşlar yaktım yaktınız. Siz beni yaktınız diyebilirsiniz. Yeniyoruz be Mini Pekka hadi. Hadi Mini Pekka. Az güçlendirdiğim için. <coughs> Yok sonra geçmedi hala arkadaşlar. Şimdi devi koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bombacı. Hadi bombacı. Oo, bizim takım acayip güçlü oldu bizim katla. Hadi bakayım. İyi oynuyor mu? Koyduk. Evet arkadaşlar şimdi sıktık. Hadi. Yeneceğiz vallahi yeneceğiz. Ev gel. Evet arkadaşlar benim hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Elimi çektim fareden. Fareden elimi çektim. Kat koymama gerek yok. Allah uyuk bir. 14 yaptı bizim takım be. Hadi Mini Pekka Mini Pekka. Son mermi be. Dur dur Mini Pekka Mini Pekka ne yaptın ya? Oo siz onu yenin. Biz yendik bile. Ya oraya değil ya. Mini Pekka. Kaybettik. Oraya tam sıkacaktım. Ne yaptın Mini Pekka? Fare gözükmüyor. Fare orada. Tamam. Bu da bunu açamıyoruz. 7 krallık seviyede. Ben buraya geldim. Benim acilen bunu açmam lazım. <coughs> Yeni bir şeyi açmam. 405'teyim zaten.
Aha. Aha değiştirdik. Evet arkadaşlar, değiştirdik. Bir tur girmek istiyorum.